Merhabalar sevgili saçseverler, merhabalar beni izleyen herkes. Evet, overlock makinesi yine ayağınıza geldi. Sırlar perdesini aralamaya geldim. Bu haftaki konumuz ombre ve sombre kardeşler. Piyasada ombre ve sombre hakkında çok sayıda kirli bilgi var. Gelin onları düzeltelim. Sombre, renklerin diplerden aşağı doğru dereceli şekilde daha doğal dokunuşlarla ve yumuşak geçişlerle yapılan açma işlemidir. Fransızca'da gölge anlamına gelen ombre saçta daha yoğun ve belirgindir. Adı üstünde gölge, yani kontrast tersi. Yani sombredeki renkler geçişlidir. Ombrede ise geçiş yoktur. Kabaca neredeyse yarısı koyu, yarısı açık diyebiliriz. Kontrastlı ve iddialı bir renk geçişi sevenlere ombreyi, doğallıktan yana olanlara da sombreyi tavsiye ediyorum. Güneşte açılmış gibi gözükmesi için çoğunlukla yaz ayları isteniyor. Bir önceki videomda da esmerlere sarı saç yakışır mı ile ilgili bir video yüklemiştik. Onu da izleyebilirsiniz. Tam da o noktadayız. Doğallıktan yana olan esmerlerin daha genç ve yüzündeki sert ifadeyi almak için sombreyi önerebilirim. Yaşayacaklarınız yaşadıklarınızdan daha iyi olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kin beslemeyin, saçınızı besleyin.